Evet, ya en sevdiğim ağaçlardan. Ya bir ceviz ağacında bu şekilde tek bir lider gördüğümde ya çok mutlu oluyorum. Niye? Çünkü ben bunu büyütmek için 7 yıldır bir emek harcıyorum. 7 yıldır bunu büyütmeye çalışıyorum. Buna su ve gübre veriyorum. Amacım ne? Uzun yıllar daha bundan çok daha güzel kaliteli ceviz almak için ben bunu büyütüyorum. Ama modifiye lider olmadığında ağacın iç kısımları güneş almadığı için boş cevizlere sebep oluyor. Yani bu ağaçlar beni mutlu ediyor. Niye? Aynı zamanda 3 yıl sonra veya 2 yıl sonra ben burada budamaya başladığımda çok sert kesim yapmayacağım. Aradan bir tane iki tane dalı çıkartacağım ama komple dipten değil. Belki 10 santimden keseceğim. O kestiğim yerden tekrar bana yeni dallar çıkacak. O yeni dallar daha kaliteli, iri kalibre meyve almamı sağlayacak. Yani bu bakımdan modifiye lider gerçekten cevizde olmazsa olmazımız. Ağaçlarımız ne kadar güneş alırsa o kadar kaliteli cevizler üretiriz. Yani sadece içeride meyve gözlerinin uyanması, ceviz vermesi aslında bir başarı değil. Başarılı olan daha iyi çok güneş almasını sağlayarak daha kaliteli ceviz üretmek.